Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu çocukluk halini paylaştı. Yeni dizi Abim dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan Afra Saraçoğlu, doğum günü paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen güzel oyuncu, bu kez çocukluk fotoğrafını paylaşarak takipçilerini nostaljik bir yolculuğa çıkardı. Saraçoğlu'nun minik hali kısa sürede beğeni yağmuruna tutuldu. En dikkat çeken yorum ise Lütfiye Saraçoğlu yani Afra Saraçoğlu'nun annesinden geldi. Bir zamanlar Yalı Çapkını dizisinde rol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile aşk yaşayan Afra Saraçoğlu hem özel hayatı hem de sosyal medya paylaşımlarıyla gündemde kalmaya devam ediyor. Afra Saraçoğlu'nun minik halini paylaştığı fotoğrafa annesi hiç değişmemiş notu düştü.